Alkışlar Zeynep Hanım ve Ulaş Bey için. Tekrar merhaba, tekrar merhaba.
Merhaba.
Dayanamayacağım, bir daha öveceğim sizi. Işıl ışılsınız, rengarenksiniz.
Teşekkür ederim.
Siz sadesiniz <laughs> Ulaş Bey.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Olsun efendim, sizin ışıltınız da size yeter zaten.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyim, çok iyiyim. Çünkü stüdyoda olmak bana mutluluk veriyor.
Maşallah, ne güzel.
<laughs>
Zaten konuştuk, tanıştık öncesinde ama bir daha üzerinden geçeyim.
Evet.
Biz Zeynep Hanım'la hem eskiden tanışırız efendim, yarışmışlığımız vardır.
Doğrudur.
Pek arzu ettiğine ulaşamadı, o ayrı bir <laughs> mevzu. Beraberinde de meslektaşız.
Doğru.
Sizin karşınıza da efendim hani böyle kalıplaşmış tabir var. Ülkemizin aydınlık yüzü diye. İşte aynen öyle bir beyefendiyi getirdik.
Teşekkür ederim.
İyi yaptık mı?
İyi yaptınız.
O zaman müsaade ederseniz önden hanımlar derler ama Ulaş Bey bir kendisini tanıtsın mı önce?
Buyurun.
Efendim şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak.
Merhabalar, ben Ulaş, 25 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul Üniversitesi Kimya Bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum.
Kolay gelsin. Çok hızlı geçtiniz ya hocam.
Teşekkür ederim. Bu kadar.
İlla ki uğraştığınız başka şeyler vardır vakit bulduğunuz zaman. Mesela siz bir sayısalcısınız. Hem de nasıl bir sayısalcısınız ama demek ki kelimelerle de aranız iyi.
Evet. Teşekkür ederim. Daha öncelerinde yarışmalarınızı izliyordum.
Çok teşekkür ederim.
Çocukluktan beri desem ayıp olmaz sanırım.
Hiçbir şey olmaz. Baksanıza halime. <laughs>
Oradan kalan bir alışkanlık vardı. Sonra burada başlayınca bu yarışmayı takip etmeye başladım.
Çok teşekkür ederim efendim. Bunun da devamı gelirse hafta finali falan var. İnşallah orada daha da samimi olacağız sizinle birlikte.
Umarım.
Hanımefendiciğimle de 3 sene önce yarışmıştık.
Doğrudur.
Boş verin onu. Şimdi yeni bir hatıra.
Aynen.
Değil mi? Bina edeceğiz. Şöyle sizi şu tarafa davet edeyim.
Tamam. Merhaba, adım Zeynep Arda. 1978 İstanbul doğumluyum. Aslında baba tarafından Kıbrıslıyım. Prodüktörüm, yani stüdyolara ve kameralara hiç yabancı değilim.
Hiç değil.
Ama burada olmak yine de heyecan verici. Çünkü çok hızlı olmak lazım. Butona doğru zamanda basmak lazım.
Evet, hızdan çok o lazım hakikaten.
Aynen.
Butona doğru zamanda basarsanız bu dağarcığın da önüne geçiyor, pratik zekanın da önüne geçiyor efendim yarışmamızda.
Aynen. Çok doğru, çok doğru.
Haberiniz olsun ama A'dan Z'ye doğru tatlı bir rekabetin içerisine giriyoruz. Sonuçtan bağımsız olarak da eğleniyoruz. Başlayalım mı?
Aynen.
Lütfen.
Başlayalım.
Buyurun o zaman harf tablosunu şöyle bir gözünüzün önüne serelim. A harfi kendisini gösterdi. Biliyorsunuz bunun gibi 23 tane daha petek var. Her peteğin içerisinde 6 tane soru bulunuyor. Hangi soruyla haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor. Dön bebeğim A harfi için bize 2 puan değerinde bir soru verecek demek ki. Çok basit, basan alır sorulardan biri. Okuyalım. Efendim zırhla çekilen, şişte pişirilen acılı kebabın kısa adıdır. A. Burası bastı.
Adana.
Adana kesinlikle doğru cevap.
Ah işte basmayı beceremiyorum.
Daha yeni başladık, daha yeni başladık.
<laughs> Tamam, tamam.
İlk elin günahı olmaz. Hızlı hızlı devam edeceğim müsaade ederseniz.
Okey.
B harfinin de zarı geldi. Onu da bir döndürelim. Bakalım karşımıza ne çıkacak. 3 puan. Gayet güzel. Hemen okuyalım.
Ah hocam, asitle birleştirildiğinde tuz oluşturan madde B. Hop.
Baz.
Şimdi burası cevap vermese buna ayıp olur.
Ya evet, tabii ki kimyacı, ben de biliyordum cevabı ama ben bunu beceremiyorum.
Kesinlikle. Ki yani böyle de açıklanmaz değil mi hocam?
Dur bakalım, tamam. Tamam, daha konsantre olacağım.
Daha uzun paragraflara ihtiyacı yok mu? Her asitle değil bildiğim kadarıyla.
Yeterlidir bence burası.
Yeterli midir? Evet. Aman yarabbi. Çok, o zaman bir de bana alkış. Çok teşekkür ederiz. Hemen yolumuza devam ederiz. Buyurun C harfinin zarı. Bastık döndürdük. 1 puan. Yine basan alır sorularından biri.
Tamam, tamam.
Bunların hep siz deneyimlenin.
Tamam, tamam.
Daha hızlı hareket edin diye yapıyorum.
Tamam, tamam.
Buyurun geliyor. Diyor ki cürmün karşılığı olan yaptırım. C demedim. Bakın basmadı bile. Görüyor musunuz?
Aha, tamam, tamam.
Ne kadar pür dikkat.
Evet, evet.
C. Hop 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 hop.
Aa, ya.
Burası ceza, kesinlikle doğru cevap.
Ceza.
3 soru geldi.
Ya çok zormuş. Herkes söylüyordu ama evde de çok pratik yaptım biliyor musunuz?
Söylüyorlardı. Ne yazık ki. Dizinize mi vurdunuz?
Hayır, zigon sehpa vardı önümde sürekli kumandaların durduğu. Ha biraz zigon sehpaya vuruyordum ama işe yaramamış.
Artık bir dahakine şunların yedeklerinden birini vereceğim size, evde çalışın.
<laughs>
Durun efendim, toparlayacağız, hiç merak etmeyin.
Tamam, tamam.
Bir de bunlar zaten hem başı hem de birlik, ikilik, üçlük sorulardı. Dur bakalım Ç'de kaderimize ne varmış.
Tamam, peki.
Döndürdüm onu. Karşıma ne çıktı? Yine 2. Nasıl sorulmuş? Diyor ki sert ve esnek demir karbon alaşımı Ç.
Ya bu çalışmıyor mu ya?
Burası bastı.
Nasıl bir şey?
Çelik.
Nedir?
Çelik.
Çeliktir. O ara Zeynep Hanım kaderine isyan ettiği için cevabı duyamadım ben.
Evet.
<laughs>
Duyamadım. <laughs>
Ben bekledim biraz, şanslandım.
Kusura bakmayın. <laughs> Buyurun D harfini efendim. Zarı size vereceğim bu sefer.
Tamam.
Bakalım belki ritmimizi değiştiririz böylelikle.
Tamam.
Vallahi de değişti.
Hadi bakalım.
Bende bir uğursuzluk varmış demek ki.
<laughs> Estağfurullah.
4 puan değerindedir. D harfiyle başlar. Şöyle bir bakayım. Pekiştirilmiş bir tabirdir. Görelim. Hem çırılçıplak hem her şeyini yitirmiş D. Hoppa!
Derbeder?
Derbeder. Derbeder pek çırılçıplak değildir yahu.
Değil. Ha, her şeyini yitirmiş. Şey daha.
Her şeyini yitirmiş. Hiç bunun harflerini falan ortaya koymak veyahut da kafiyesiyle ilgili ipuçları vermek istemiyorum size. Tertemiz 4 puanı kazanın. Sonuna genellikle bunun ortada kalmak, ortada bırakmak gelir. Beni nokta nokta opa, dımdızlak kesinlikle doğru cevap.
Dımdızlak.
8-0'dı, yarısını hallettiniz bile efendim.
Evet.
Ha gayret E harfine daha ilk satırı bitirmedik. Zar geldi bu sefer Ulaş Bey döndürsün. Hocam çok teşekkür ederim. İşte size 3 puanlık bir soru. Nasıl sorulmuş o? Diyor ki bir işi sağlamak veya bozmak için yapılan gizli çalışma. E. Hop hop hop.
Entrika.
Olay dönüştü. Değişti. Ama daha lider değişmedi. Bakalım ilk satırı bitirirken olacak mı öyle bir şey?
Evet, henüz değil.
Beraberlik mi? Önder lider mi değişir?
<laughs> Hadi bakalım.
Yoksa Ulaş Bey tekrar arayı açar mı? Göreceğiz. F harfinin zarını da göreceğiz. Döndüreceğiz.
Bize 2 puanlık bir soru vermiş. Hemen okurum. Diyor ki bir yudumda içilebilen, bir solukta çekilebilen F. Hop.
Fırt.
Fırt diye 2 puan. 9'a 8 oldu. Tamam. Hadiseye alıştınız. Bundan sonra daha rahat, daha sakin bir yolculuğun içerisine geçebiliriz.
Hadi bakalım. İnşallah. <laughs>
Değil mi? Hepimize yazık çünkü.
Aynen.
Bu aralar nasılsınız? Yoğun musunuz efendim?
Şu ara çok değilim açıkçası.
İyi. Çünkü bunun bir de devamı var. Bugünün şampiyonu olursanız hafta finaline de çağıracağız sizi.
İnşallah.
Gelirsiniz.
Tabii ki geleceğim.
Ama dur bakalım Ulaş Bey müsaade edecek mi? G harfinin zarı yine Ulaş Bey'in olsun. Teşekkür ederim hocam. 3. Nasıl sorulmuş bir sorusu var? Diyor ki bulunduğu mekandan ayrılmak üzereyken G.
<laughs> Gider ayak.
Hoppa. Gider ayak kesinlikle doğru. Zeynep Hanım.
Buton alıştı galiba.
Alıştım.
Alıştılar. Buton da ona alıştı galiba.
Evet.
Çok güzel ilerliyorlar. H harfinin zarını o yüzden kendilerinin sallamasını rica ediyorum. Bize hızlı bir 4 puanlık soru verdiniz yine. Şöyle bir bakayım. Çok zor değil yahu. Okuyalım. Bir hükümdara dayanan soy. Büyük aile. He. Hoppa. Bu sefer Ulaş Bey diyor ki hanedan ve beraberliği yakalıyor.
Hanedan.
Evet.
Peteklerde 12-12. En sevdiğim manzara bu. Şimdi I mı İ mi zar onu söyleyecek bize.
Evet.
Çık karşımıza. Hemen dön. Dur bakayım I mıymış? 2 puan değerindeyse I'ymış. Biraz da kendimizi serbest bıraktığımız sorulardan biri efendim. Acaba ilginiz var mı? Buyurun. Bu kadar ilginiz vardır. Jedi'ın pusatı. I. Hop.
Işın kılıcı.
Işın kılıcı. Pek ilgilenmiyorsunuz ha.
Yani ışın kılıcını biliyordum ama birden
Ah, neyse bir de garip sorduk ondan dolayı. K harfi.
Bayılıyorum ama ben böyle garip sorularınıza.
Var bir iki tane daha <laughs> zar müsaade eder mi karşınıza çıkarır mı bilmiyorum ama bir iki tane bir yerlere sıkışmış sorularım var.
Tamam. Okey.
Burada mesela korktuğum 5 ile 6. Diğerlerini yine pat diye cevaplayacağınıza eminim. Zar gelsin döndüreyim. K harfinin ilk 4 sorusu gayet kolay. Oo, 5. Biraz uğraştıracak gibi. Görelim. Efendim seçkin, sivrilmiş, önde gelen. K. Bu bir birleşik kelime. Ayrı yazıldığını da gördüm ama bildiğim kadarıyla doğru olan hali, birleşik yazılan hali. İsterseniz o 5'i düşüreyim 4'e.
Tamam.
Uygun mudur? Tabii. O zaman harf sayısını bir görelim. 10 harfli bir kelime. Bir birleşik kelime. İki kelime yan yana gelmiş, bu tabiri oluşturmuş. Seçkin, sivrilmiş, önde gelen.
Hmm.
Hani buyurun, kayda değer gibi bir şey.
Kayda değer? Değil.
Ama aradığımız cevap değil.
Okey.
Yani bir elenme yapılmış efendim.
Aha.
Bir elemişler. Sonra bunlar buyurun.
kalburüstü.
Kalburüstü kesinlikle doğru cevap hocam.
Hem dağarcığınıza hem pratik zekanıza kurban. Arada 2 puan gibi bir fark var. L harfindeki cevabı bulduktan sonra da yarışmanın tam ortasındayız diyeceğiz. Buyurun dönüyor. L harfinden sizlere 3 puanlık bir soru veriyor. Çok güzel soru. Hemen okurum. İnce parçalara ayrılmış L. Hop hop burası bastı ve diyor ki lime lime 16'ya 19
Lime lime.
Tamam, tamam.
yapan cevap.
Tamam.
Tamam tamam, sakin sakin.
Tamam, tamam, tamam. Sakin.
Dur bakalım 20'ye önce kim varacak değil mi?
<laughs>
Artık ikinci yarıya geçmiş bulunuyoruz. M harfinin zarı gelsin. M harfindeki sorularım tatlı. Ama arada böyle kıllık yapabilecek olanlar da var. Mesela bu. Bu bir erkek ismidir.
Hı hı. Okay.
Şöyle soru verdik. Becerikli uz, işin ehli usta M. Hop hop.
Mahir.
Hanımefendi bu ne hız? Tebrik ediyorum. Aradaki farkı bir puana indirdiniz. Hemen N harfine geçiyorum. Zarı da gördüğüm gibi basıyorum, döndürüyorum. Çünkü rekabet kızıştı. 3 puan değerinde. Güzel. Hemen gelsin. Hocam size daha yakın. Adını klasik mekaniğin temelini atan fizikçinin soyadından alan güç birimidir. Ne? Hop hop. Burası bastı.
Newton.
Ya Newton.
Newton dedi ve 3 puanı doğruca kasaya gönderdi.
Ya yetişemiyorum bazen ya.
Yani evet, soru doğrultusunda illaki bilim insanı olmaya gerek yok.
Çünkü tabii ki bilim tabii ki biliyorum.
Bizi öyle küçük görmeyin. Biz de biliyoruz Newton'u falan.
Estağfurullah, lütfen.
Rica ederim. <laughs> Acaba O mu Ö mü?
Tamam.
Zar sizin olsun siz. Dur gelsin ondan sonra.
Okay.
Şimdi gelir. Buyur. Çok teşekkür ederim. 4. Sizin eliniz uğurlu bak. 4'ten aşağı zar atmadınız şimdiye kadar.
Evet.
4 ise bu Ö harfiyle başlıyor ve efendim biraz naftalinli bir tabiri sorunun içerisinde barındırıyor. Cevap öyle değil. Hür teşebbüs. Güncel karşılığı nedir efendim? Ö. Bir daha lazım. Buyurun.
Aa, buldum.
Özgür irade.
Özgür irade <clears throat> değil.
Ya.
Buyurun.
Özgürlük.
Özgürlük. Hayır. Buyurun.
Özgür girişim.
Özgür girişim daha yakın. Ama birebir çevirmeye çalışıyorsunuz efendim.
Ha.
Birebir çevirmeye çalışıyorsunuz. Güncel karşılığı dedim ben. Onun yerine eskiler hür teşebbüs diyormuş. Şimdi biz ne diyoruz?
Özel sektör.
Özel sektör diyoruz. Ve kasanızı 22 yapıyorsunuz. <laughs> Yine o sevdiğim güzellik, manzara.
Evet.
22'ye 22. İkinci satırda bitmek üzere kaldı iki tane sorusu. Bu P harfinin zarı için. Dön bebeğim. P'den size 3 puanlık bir soru geliyor. Gayet basit efendim. Gayet basit. Diyor ki maddi çıkarı her şeyin üstünde tutan P. Hop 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 burası bastı.
Paragöz.
Paragöz cevabıyla PT'ni 25 yaptı. Çok da güzel oldu. Hadi R harfine. Hiç beklemeden R harfine. Zarını gördüğümüz gibi de döndürelim. Şu ikinci satırı da artık bitirelim. 4 puan. Gelsin. Hocam maskara yağlı sürme R.
Hı hı.
Hop hop.
Rimel.
Ulaş Bey hızlısınız.
Ya şaka gibi ya. Ya.
Şimdi kadınların bilmesi gereken bir şey de onun hızlı olması kendimi kötü hissettirdi.
O yüzden böyle yaklaşmıştım size efendim ama ne yapayım, gayet hızlı bir kovboy.
Evet. <laughs> Aynen.
Biliyor bu işleri.
Aynen.
Bakın S harfine geçtik bile. Çok büyük bir fark yok. Bir zar bir buçuk zarla çözülür efendim.
Tamam. Hadi. Tamam.
S harfinin zarını da size verdim zaten. Teşekkür ederim. S harfinden size 3 puanlık bir soru okurum. Buyurun. Adı sünepe pısırık anlamına gelen bir su kuşudur. S. Bir su kuşu. Mesela angut da öyle bir su kuşudur efendim. Nedense bu hayvancıkların ismini böyle hakaret sözü yapmışız. Angut için şey anlatıyorlar. Eşini kaybettikten sonra bir daha evlenmezmiş. O yüzden valla öyle bir hikaye anlatıyorlar da çok da doğru olmayabilir bu.
He.
Açıkça söyleyeyim.
Ha ha.
Sünepe pısırık anlamına gelen bir su kuşunun adı.
Aa.
Hadi harf sayısını görelim.
Önce harf sayısını görelim.
Aman bu da boş verin su kuşunu. Ne pısırık adam, ne sünepe adam, ne
Şapşal mı?
şapşal.
Değil.
Şapşal değil.
O değil.
Efendim yüksük ile kafiyelidir.
Ne?
Hop.
Sümsük.
Sümsük. Bunun hakkı dörtler beşlermiş. Bu üçlük soru değilmiş efendim.
Evet.
Onu net bir şekilde anladık.
Evet, zor.
Bu anlayışla birlikte Ş harfine geçiyoruz. Zarımızı gördüğümüz gibi de döndürüyoruz. İşte size 6 puanlık bir soru. Dananananın. Çok zor değil.
Değil mi?
Okey. Ana çizgileri gösteren bir çizim bir tasarım planı halinde sunulan şey. Hoppa hocam.
Şablon.
Şablon değil. Buyursunlar.
Şema.
Şema.
Aa.
Doğru gibi ama yetmiyor. Yetmiyor. Çünkü 6'yı indireceğim 5'e. Göreceksiniz ki bu 7 harften oluşuyor. Çok uzağa gitmeyin. Buyurun.
Şematik.
Şematik.
Of.
Ellerinizle uzatıverdiniz.
Evet.
O da aldı 90'a çakıverdi.
Aldı. Ve şu an 10, 11 puan fark var.
Vallahi bravo.
Zor.
11 puan gibi bir fark var ama biliyorsunuz ki bu 6'lar 5'ler değil mi?
Altılar çok geliyor.
Son satırda çok çıkıyor karşımıza.
Ben bir şöyle bir şey yapayım.
Buyurun efendim. T harfinin zarı sizindir.
Hadi oğlum kemik. <laughs> Öyle derler ya zar atarken.
Haydi kemik. Çok güzel. 5 puan.
Hadi bakalım.
Şöyle bir bakacağım. Müsaade ederseniz. Ah geldi bile. Hayalde canlandırma. Arapça kökenli bir sözcük. T. Hoppa hızlısınız.
Tahayyül.
Tahayyül. 30'a 2 kaldı.
Evet.
Bir zarla bile çözülür.
Evet, bir zaman.
Eğer ki bu U mudur, Ü müdür, hangisidir bilmiyorum ama 6 gelirse. O 6 size.
Hadi gelsin o zaman.
Buyurun. Vallahi geldi. Eliniz uğurlu.
Uğurlu.
Başından beri söylüyorum zaten size. Şöyle bir bakayım. Ü ile başlıyor. Biraz eski bir kelime. Tahayyülden daha eski. Buyurun. Efendim dostluk, yakınlık anlamında eski bir sözdür. Ü harfiyle başlar. Hoppa.
Üstad?
Üstad.
Değil.
Değil. Değil.
Dostluk, yakınlık. Beni nokta nokta için, o eski mesela Cumhuriyet döneminin başları, ondan önceki edebiyattı falan biraz incelediyseniz oralarda çok kullanılır. Nokta nokta karşıladı beni. Çıkmazsa eğer 6'ya düşürürüz 5'e yahu.
5, evet.
5 harften oluşuyor. Hatta çok da beklemeyelim. Muhalefetle de hoppa ülfettir o, 4 puan kazandırır.
Ülfet. Halamın adı Ülfet bu arada.
Öyle mi?
<laughs> Evet, sanırım bana şans getirdi.
<laughs> Buradan selamlar gönderelim efendim.
<laughs> Yok, vefat etti kendisi.
Öyle mi? Ah.
Allah rahmet eylesin.
Beni nasıl kontrpiyeye düşürdünüz efendim.
<laughs> Olsun.
<laughs> Allah rahmet eylesin. Buyurun V harfine. Döndürdük. 2 puan değerinde V harfinden. Nasıl sorulmuş? Giysilerde omuzun dik durmasını sağlayan parça V. Hop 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 hop. Burası bastı.
Vatka.
Ya.
Vatka kesinlikle doğru cevap.
Yok, ben bu kız şeyinde hiç iyi değilim. Yani birlik ikilik sorular benlik değil.
Dur bakalım, arada çok bir fark yok yahu.
Dur.
4 puan gibi bir fark var efendim.
Hadi bakalım.
Bir şeyde zarda bile halledilir. 2 defa döndüreceğiz o zarı. Buyurun.
Tamam.
İlki benim. Yok, ilki Ulaş Bey'in.
Tamam. O evet, o hiç döndürmedi, doğru.
Bir iki defa döndürdü evet sadece. Ama bak güzel, yine 5 puana ulaştırdı bizi sağ olsun.
Hı hı.
Hemen okuyorum. Kalıplaşmış tabirdir bu. Talan peşinde olanı durdurmak için söylenen kalıplaşmış tabir. Ye. Yani talan derken işte illa çapul falan ondan bahsetmiyorum. Metaforik de düşünün.
Hı.
Hakkı olmayan bir şeylerin peşinde yapma.
Yapma.
Biraz basit olmaz mı?
Değil, çok basit, evet.
<laughs> Daha böyle spesifik bir şey lazım. Hani öyle davranamazsın. Hop bir dakika. Öyle hakkın olmayan şeylere el atamazsın. Öyle. Buyurun.
Yol yok diyeceğim ama.
Yol yok. Ama çok yakın bir tabir biliyor musunuz? 5'i düşürdüm 4'e.
Yağma yok.
Ah gerek yokmuş, bir puanınızı yedim yahu.
Olsun.
Yağma yok.
Olsun.
Beraberliği yakaladınız.
<laughs> Son soruya mı kaldık yine?
36'ya 36 oldu. Pek de güzel oldu. Z harfidir efendim her şeyi çözecek olan. Zarı birazdan gelir. Geldiği gibi de Zeynep Hanım. İsminizin de baş harfi zaten.
Aynen.
Döndürünüz. 6. O kadar da gerek yoktu aslına bakarsanız ya. Fena zor bir soru. Şimdiye kadar sorduğum soruların hepsinden daha zor. Açıkça söyleyeyim, ben de bu kelimeyi yeni öğrendim. Buyurun. Yerden sıçrayan çamur. Onun özel bir adı varmış yahu. Z. Hop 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 hop. Kendimizi tutalım. Tamam. Tebrik ederim. Maşallah. Böyle de harcık görülmedi ama lütfen kendimizi tutalım.
Görelim bir harf sayısını. Görelim.
Görelim.
Görelim, görelim. Rumca kökenliymiş efendim. Belki faydası dokunur. Buyurun.
Tamamen sallıyorum. Zirke.
Zirke. Zaten başka türlü de bulamayız hocam. Biraz sallayacağız. Mecbur.
Okay.
Hatta ben o 5'i 4'e indireceğim. Diyeceğim ki sonu kof gibi. Fos. Hopa.
Bende mi?
Zofos.
Zofos. Değil. Buyurun.
Zifos.
Zifoz. Kesinlikle doğru cevap.
Aa,
Efendim, üçüncüde uğur var derler.
uğur vardır.
Ne dersiniz?
Aynen öyle.
Çok güzel olur.
Ne diyeyim? Olur. Ne zaman?
Vallahi. Bilmiyorum ki sizin işleriniz koşuşturmalı.
<laughs>
Şimdi sezon da başlıyor. Ondan sonra nefes bulabileceğiniz zaman biz buralardayız vallahi.
İnşallah.
Çok güzel olur. Çok güzel olur.
Yani yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Rica ederim. Öyle bakmayın, öyle bakmayın.
Kesinlikle geleceğim.
Ben buna kayıp gözüyle bakmam. İkiniz de çok güzel yarıştınız. Ulaş Bey'e bir alkış ama.
Tebrik ederim gerçekten.
Şunu teslim edeyim öncelikle. Güzel günlerde okursunuz.
Çok teşekkür ederim. Okuyacağım.
Ulaş Beyciğim, sizi de biraz bekleteceğim, dinlendireceğim. Maşallah zaten çok serin kanlı bir yarışmacısınız.
Teşekkür ederim.
Dinlenmeye bile ihtiyacınız yok gibi gözüküyor. Ama yine de biraz nefeslenin. Sonrasında finalde tekrar bir araya gelelim. Olur mu? Hak ettikleri alkışı lütfen tekrar duysunlar.